Merhaba arkadaşlar. Paramparça oyunu formasıyla Özel Kuvvetler beş askeriyle oynuyoruz bugün. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor. Şuradan helikopteri alıp platforma gitmek istiyorum ama dur bakalım helikopter nerede? Ha, orada. Şuradan alabiliriz. Şuradan belki bir iki de silah patlatırız. Daha garanti olur. Nasıl yani? Hiç mi silah yok? Ha, varmış. Yok, onu istemiyoruz. Bunu istiyoruz. Tamam, hadi gidelim. Bu kadar silah yeter şimdilik. Platforma umarım giden olmamıştır. Bayağı uzaktı aslında ama uçağın geçiş alanının belli de olmaz tabii. Ee, becerim tuzakçı ve platforma gidiyorum. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor.
First blood.
Umarım bir hileciye denk gelmeyiz. Hileciye denk gelmezsek biraz can yakarız. Gelirsek işimiz zor.
Trap has been deployed.
Kimse yok gibi, temiz. Hop, bunu alalım.
Chip terminal is almost ready.
Onu da alalım, onu da alalım. Onu geç. Mermileri al.
The safe zone is collapsing.
Adrenalini alalım.
Trap has been deployed.
Geç. Onu da geç. Evet. Mermileri alalım. Şunu da şunu bir yer değiştirelim şimdilik. Güzel. Hadi bırak. Bu tarafta adrenalin var. Gidelim. Şuradan yükseltmemizi alalım. Bir de oraya tuzak kuralım.
Skill chip ready for upgrade. Trap has been deployed. Trap has been deployed.
Mermileri ver. Ve şimdi gidelim. Hop. Az kaldı var ya. Neredesin? Neredesin?
Airdrop has been delivered.
Şu mermileri alalım. Sonra da drop'a. Tuzakçıyı aldığım zaman genelde ölüyorum. Çünkü e, tuzakla öldüreceğim diye fantazi yapıyorum. Bütün sıkıntı da oradan çıkıyor. Şu bug'u bir türlü çözemediniz ya.
Seninle mi uğraşacağım bot arkadaş? Şuradan iyi bir silah ver bize. O botu öyle öldürelim. Şunu bırak. Şunu al. Ama yanlış yaptık. Şunu al. Tamam. Otomatik aldık. Mermileri ver. Şimdi şu botun peşine gidebiliriz. Gerçi biz kendi silahımızı alalım. Evet, bu daha iyi. Şimdi tamam. Şuraya da gene bir gelen giden olursa diye şuraya tuzak atalım.
Trap has been deployed.
Tamamdır.
Airdrop has been delivered.
Şuradaki bot nereye gitti? Kaybolmuş. Neyse, yeni drop geliyor. Biz ona gidelim arkamızda. Yine de şu drop şey bot için şöyle bir dolaşmak istiyorum. Oo. Oradaki sağlık çantalarını alırız. Dur. Drop'un birini oraya attı. Ona gidelim önce. Bu taraftaki ininceye kadar biz bunu almış oluruz sanıyorum. Evet, tam da kıyıya atmış. Güzel yerde. Evet, bu silah daha güzel. Hop, gördüm. Bırak. Güzel bir dürbün var mıdır sende? Yokmuş ama mermi dokuz yüz doksan dokuza tamamlayalım. Buna da gelen olursa şöyle bir sürpriz de buna yapalım.
Trap has been deployed.
Airdrop has been delivered.
Öteki drop'u alan olmadı henüz. Biz talibiz. Bir de şuradan bir helikopter alırsak iyi olur. Hop, biri yakalandı. Kim? Bu taraftaki. Öldürdük onu. Güzel oldu. Şurada helikopter var. Onu alalım. Evet. Hadi gel artık. Şunları atalım bu arada. Şunu da atalım. Adrenalini yer açalım. Hop. Bu da güzel.
Chip terminal is almost ready.
Şunu ver, şunu ver. Tamam. Onu da ver. Bununla bunu yer değiştirelim. Bunu atalım. Tamamdır. Hazırız. Hadi şuraya bir tuzak atalım.
The safe zone is collapsing. Half of the players are eliminated.
Bedava killleri seviyorum. Hop. Vay çakal. Evet. Onu almıyoruz. Zaten bıraktık. Şimdi drop'u nereye? Sirke atmış. Sirkteki drop'a gidelim.
Tank has been delivered.
Tamam. Şuraya da bir tuzak kuralım.
Trap has been deployed.
Tamamdır. Tank. O tankı bir ayıklayalım oradan. Bu neymiş ya? Ha, bizim bıraktıklarımız. Bıraktığımızı geri aldık.
Neredesiniz? Sesi duyduk. Hop. Kaçtı. Biri geliyor. Hadi göster yüzünü. Vay be. Class kill. Şimdi öteki nerede?
Airdrop has been delivered.
Ya da şuradan beklesek ki.
Chip terminal is almost ready.
Yokmuş. Bir dürbün arıyorum da. Sesler geliyor mu?
The safe zone is collapsing.
Ha, gördüm. Kıpraşma. Mesafe çok. Oha yani. Bir tanesi gelmez mi ya? Bu kadar sıkıp da. Çok güzel be. İki tane güzel kill aldık.
Şöyle arkamızdan gelen olursa gördüm seni.
Trap has been deployed.
Şu binanın içinde, evet. Aa, mermimiz kalmadı.
Trap has been deployed.
Şuralarda bir yerde olacaksın. Neredesin? Sesini duydum. Hah.
Trap has been deployed. Trap has been deployed.
Evet, şimdi sudaki ördekleri alabiliriz. Yine de şuraya biraz bakalım.
Trap has been deployed.
Son beş kişi kaldı. Neredeler bunlar?
Chip terminal is almost ready.
Orada yok. Biri geldi. Hoş geldin hemşerim.
Down to the last five players.
Sende mermi var mıdır keskin nişancı için?
The safe zone is collapsing.
İyi varmış. Orada bir şey gördüm. Ha. Buradan bir ses geldi.
Only two players left. Almost there.
Ee, ha.
We have a winner.
on dört kille çok güzel bir birincilik aldık. Bu askerimiz de böyle bir şeydi. Yakışıklı aslında üniforması. Size şöyle bir göstereyim tekrar.
Evet, böyle. Yakışıklı özünde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. İstediğiniz challenge'lar varsa da yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadar yerine getirmeye çalışayım. İyi günler.